Merhaba çocuklar. Bugün doğal sayıları sıralamayı öğreneceğiz. 4. sınıf konusu matematikte. Doğal sayılarda her zaman ilk önce yüzler basamağına bakılır. Daha sonrasında onlar, daha sonrasında birler basamağına bakılır. Yüzler basamağındaki sayı en büyükse diğer sayılardan büyüktür. Tabii bu 3 haneli sayılar için. Mesela 4 haneli sayı olsa binler basamağına bakılır. Her zaman en soldaki sayının büyüklüğüne bakılır. Anladın mı Muhammed bunu?
Evet öğretmenim.
Basamakları biliyor musun?
Evet.
Bu hangi basamak?
Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı.
Yanındaki, yanındaki. Tamamdır. Bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayabilir misin?
Sıralarım.
Deneyelim. Sırala bakalım. En büyük sayı hangisi burada?
En büyük sayı 871, 647, 547, 402, 381, 246 öğretmenim.
Tamam. Sonra. Evet. Sonra. Evet. Basalım. Küçükten büyüğe de sıralarsın. Tamam. Devam edelim.
Ne oldu?
<laughs> Devam et. Devam et. Devam et.
Ha, küçükten büyüğe doğru sıralıyorum.
Sırala değil, büyükten küçüğe devam et. Dediğim gibi doğal sayıları sıralarken basamak sayısına bakarız. Mesela 4 basamaklı bir sayı her zaman 3 basamaklı bir sayıdan daha büyüktür. Mesela 1000 sayısı 900 sayısından daha büyüktür. Devam edelim. Burada dediği gibi mesela 4 basamaklı, 5 basamaklı ve 3 basamaklı sayı var. Bunların en büyüğü 5 basamaklı olan 12.589. Daha sonrasında 4 basamaklı olan 8356, sonra 935. <laughs> Basamak sayıları eşit olan doğal sayılardan en soldaki basamağındaki rakamı en büyük olan sayı daha büyüktür. Bunu zaten biliyorsunuz. Mesela dur bir dakika. 3 tane sayımız var. 4 basamaklı. Muhammed, bunların hangisi daha büyük?
8598.
Aynen. Neye göre baktım onu? Binler basamağındaki.
Binler basamağındaki sayıya göre bak.
Aynen. En büyük sayı daha büyüktür her zaman. Devam edelim. Devam edelim. <laughs> Daha sonrasında basamak sayıları eşit olan doğal sayılarda en sol basamaklardaki rakamlar eşitse o basamağındaki sayındaki basamaklarda bulunan rakamlar karşılaştırılır. Mesela soldaki sayılara bakıyoruz. 8, 8, 8. Hepsi aynı. Daha sonrasında yanındaki basamağa bakıyoruz. Mesela yüzler basamağı. Eğer yüzler basamağı da aynı olsaydı mesela 4, 4, 4, bu sefer onlar basamağına bakacaktık. Devam et.
<laughs> Karşılaştır bakalım Muhammed bunları. Büyükten küçüğe yap.
Büyükten küçüğe.
Evet.
2347 büyüktür, 1742 büyüktür, 1424.
Evet. Bas Eren. Devam et. Bas bas. <coughs> Burada 4, 8, 1, 2, 3 rakamlarını birer kez kullanarak 5 basamaklı değişik sayılar oluşturalım diyor. Oluştur mesela Muhammed 3 tane.
8100.
Bir tane oluştur. 5 basamaklı olacak.
5. Tamam.
Herhangi bir sayı olabilir.
81.234.
Evet. Duralım. Bir tane daha bas. Buradaki en büyük basamak ne olur? 5 olur değil mi? 5 basamaklı olduğu için. En büyük sayı 8 en büyük olduğu için 8 ile başlaması lazım. Daha sonra onlar basamağı, yüzler, onlar birler. Mesela 84.321 en büyük sayı. En küçük sayı ise direkt 5 basamaklı olduğu için binler basamağındaki sayı en küçük olacak. Devam edelim. Devam et. Bir geri gel. Tamam, devam et. Bunları sırala bakalım Muhammed.
En büyük sayımız 27.347.
Tamam.
Ardından
Bas aynen. Bir saniye. Tamam, sen söyle.
ikinci sayı 26.014,
Sonra.
24.645, 17.971, 14.720.
Sonra. Evet. Tamam. Devam et. Bu sayıları büyükten küçüğe doğru sırala. Eren sen sırala bunları.
Sıralayayım hocam. 75.747 en büyük.
Evet. Tamam.
73.456 ondan sonra.
Tamam.
72.493 bir sonraki.
Tamam.
35.471 sonraki. 34.879 en sondaki.
Tamam. Devam edelim. Öteki konumuz en yakın yüzde yuvarlama 4 basamaklı sayıları. Yüzde yuvarlama dediğinde onlar basamağındaki sayıya bakarız. Eğer 5'ten küçükse bu sayı 4, 3, 2, 1, 0 ise Direkt sıfıra yuvarlanır. 5 ve 5'in üstünde ise direkt yüzler basamağındaki sayı bir fazlaya gider yani. Mesela 3723 ise onlar basamağındaki sayıya bakarız. 5'ten küçük. Bu sayı 3700'e yuvarlanır. Eğer 5'ten büyük olsaydı 3800'e yuvarlanacaktı. Burada da dediği gibi sayıların en yakın yüzde yuvarlarken onlar basamağına bakılır. Yani bakmış burada 5'ten küçük 2. Sayı onlar basamağındaki rakam 5'ten küçükse onlar da birler basamağına 0 yazılır. <laughs> Yüzler ve binler basamağındaki rakamlar aynen yazılır. Yani 3700. Eğer bu 3723 sayısı 3763 olsaydı sonucumuz ne olurdu Muhammed?
3800 olurdu.
Evet, devam edelim. <laughs> Devam et. Bas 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 bas. Buna bak bakalım Muhammed. 1086. İlk önce neye bakıyorduk?
Onlar basamağına bakıyoruz.
Evet, onlar basamağı 5 ve 5'in üstünde ise yüzler basamağındaki sayı 1 arttırılır.
Evet. 1100'e yuvarlanır.
Evet, bu sayı kaça yuvarlanır?
3400'e.
Evet, bas ayağını. Bu.
4700'e yuvarlanır.
Tamam. Bu.
8100'e.
Tamam. Bu sayı.
9700.
Evet. Bu.
4600'e yuvarlanır.
Evet. Buna bak. Önce neye bakıyorsun?
Onlar basamağına bakıyoruz.
2400'e yuvarlanır hocam.
Kaça?
2400.
Evet, doğru. Şeyi de anlatayım size. Biz şu an yüzlere yuvarlamaya alıştık. Yüzlere yuvarlamaya bakıyoruz. Bir de onluğa göre yuvarlaması var bunun. Onluğa göre yuvarlamada mesela 8422 ya. Onlar basamağındaki sayıya bakmıyoruz. Birler basamağındaki sayıya bakıyoruz. Eğer birler basamağındaki sayı 5'ten düşükse sıfırlanır birler basamağındaki sayı. Eğer birler basamağındaki sayı 5 ve 5'ten büyükse o sayı onlar basamağındaki sayıyı bir arttırır. Mesela 8422'yi onluğa göre yuvarlarsak 8420 olur. Çünkü birler basamağındaki sayı 5'ten küçük. 5 ve 5'ten yüksek olsaydı 8430 olurdu. Bunu sıralayalım. Muhammed önce bunu yüzdeye göre sırala.
6900.
Evet. Onlara göre yuvarla. Onlar basamağına göre.
6890 olur.
Evet. Birler basamağındaki sayı Ayhan bir geri gel.
5'ten küçük.
Yani birler basamağının x'i 5 olsaydı, mesela 6895 olsaydı,
6800.
95 olsaydı ne olurdu?
6700, 6900 olur.
Aynen 6900 olurdu. Devam edelim. Bu sayıyı Eren sen sırala. Önce yüzlüğe göre yuvarla, ondan sonra onluğa göre yuvarla.
Hocam bu 3500 olur. Onluğa göre sıralarsak da 3550 olur.
Evet. <laughs> Bu kadar da konumuz arkadaşlar.